Emin bak şimdi.
Bakıyor.
251 799 Emre.
Girdim yavrum, teşekkür ederim.
Abi elimde KB nasıl?
Artı 20 mi kanka?
Yok abi şeyden Erudes'ten hediye bu. L'den geldi. Abi uçarda item Dual Mino 3 9 çitin set FOV 3 Heroes 2 Reb 15 HB A3 SAS 3.
S ver, S ver, S ver. Göko en sağ şeyin falan üstüne şey.
En sol vardı da sol geliyor, sol tekli kule tarafı.
Bir bana atabilir.
Hazır.
En sağ at, tor at, torlu patlat orayı.
O ne la?
Bokara tek ton. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Puzda bir şey geldi ekrana.
En solda birinin üstüne koş, birinin üstüne koş.
Hazır.
Birini kahve at kanka tor. Vur vur vur, elimi düşürdü ama devam et sen.
Okur kür.
Bıraktım, ya hayır kür attım, devam et, devam et, devam et.
One punch.
Hadi soldan devam.
Şu birliğe, şu birliğe koş, birliğe koş, birliğe koş. Devam et, devam et. Yeni birliğe, yeni birliğe hazır. Atasar öne geç kanka, DB'li. Muazzam bir ön atsana kanka, o geride
Aa Nick'e bak, Nick Trabzonlu.
Vurmayın, vurmayın.
Atmadım ya, hala attım.
Geldi iki parti, koş.
Sen şimdi yürü yürü yürü. Yürü hazır. At at at.
Havada.
Yırt orayı, yırt yırt. Bana da çektim oranın hepsini. Yırt boku teklon. Devam et, devam et, devam et. Patron attım, bana koş, bana koş, bana koş. En sağ koş, en sağ koş. Birini kafaya koş bak. En sağ yürü.
Gitti.
Yürü yürü yürü. Tor.
Hazır hazır.
Vur oraya, vur oraya, vur. Okan gelecek, dayan. Fullledin.
Yere.
Devam et, devam et. Arkaya doğru devam et. Birliğe doğru devam et. Birliğe doğru devam et. Devam et. Arkandaki yeni birliğe dön, yeni birliğe dön. Malis. Tara tepenin üstüne bir daha yürü. Tepeye bir daha çık. Tepeye bir daha çık. Fullledin. Mokur koş, mokur koş sen. Yürü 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 yürü. Yürü içeri doğru.
Sol tepe topluyor.
Devam et, devam et. Yürü Vur oraya, vur oraya, vur, vur, patlat.
Arkaya doğru, evet.
Vur patlat içerideki şu birliği de kes Malisli.
Ben girmiyorum abi içeriye.
Atacağım şimdi.
Mokur kür. Bardak kürünü attım kanka. Üstüne gelen asla vur, asla vur. Arkana dön tor. Buraya koy, buraya koy. Hemen Priest'e git. Bak içeride Priest var bak.
Yakınım bana desen.
Fullledim.
Parti başını, parti başını, parti başını.
Ya en soldakine dön. Malis patlat. Muaz çıkma. Tek don attım.
Sap asaslar. Çok iyi abi.
Öbür Priest'e vur, öbür Priest'e vur. Arkadakine vur DB'li. Kafana sen dön. Buraya koy, buraya koy, buraya koy. Patlat. Çıkma, çıkma, çıkma. Fullledim.
Okur bir daha.
One punch kür attım.
Hemen içine yeni birliğe vur. Devam et, devam et. Önüne doğru devam et. Bana hazır at at at. At Priest kes. DB'li MK sana geliyor.
Olur mu?
Kitin en sağına, en sağına. Des var mı? Bana hazır at tor. Buraya koy, buraya üstüne.
Uzat dur.
Fulledim, fulledim, fulledim. Devam et, devam et, devam et. Şu birliği kes Malis. Patlat.
Toplam oraya.
Devam et, devam et, devam et. Sonra bana koş kanka, bana koş, bana koş, bana koş. At geç kanka, at geç, at geç, at geç. Bekliyorum, mes verdim.
Vururuz abi şu an.
Yok o hazır. Şimdi at tor. Vur. Yırt orayı. Yırt yırt yırt. Yırt. Sonra bana dön sen. Ataklar gelir. Bana dön. Muaz bana gel. Muaz bana gel.
Geldim geldim.
Destler dönü dönmez kanka bana koş. Muaz oradan gir kanka içlerine. Muaz gir. Muaz'a varsa at at at. Tor. Şimdi vur. Şimdi vur. Şimdi vur. Şimdi vur. Patlat orayı. Patlat şu birliği kes içine geldi bak. Dürüstü malisti. Main arkadaki şunu kesersin kanka. Süperli en sağ çıktı. Muaz sen devam et. Muaz sen devam et ona. Muaz'a at tor. Yırt kanka orayı. Yırt. Kürüst oturdu. Yırt girdi devam et. Yani kür attım ben kanka.
Nereden iflah
Sol yola dönüyoruz Emre.
Evet, sol yola hazır. Desteğe dönmez haber et. Ben fullledim bir. Atla at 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 tor. Yırt amına. Yırt pardon pardon pardon. Yırt orayı. Yırt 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 devam et. Yırt devam et. Devam et. Birliğe doğru git. Ben fullledim sen koş kanka. Devam et devam et. Önün main kapat.
İleride bir parti daha var.
Main kapat at at tara. Tara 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 tara. Mükemmelsiniz. Devam et.
Diğer partiye gittim.
En sağlı koş. Muazza hazır. Main bu taraftayız kanka. Muazza at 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 tor. Vur oraya. Kürüst otur. Devam et devam et devam et. Main kapı arkadaki Pumple süperli. Vur. Mükemmelsiniz lan. Bir daha boğuladım kanka. Bir daha boğuladım. Koş koş yola koş yola koş. Torlu vur kanka. Konuşamadım ama avantaj diyemedim. Fulledim ben bana. Devam et. Main arkandakini de vurabilirdim bebeğim sen. Devam et. Destler bana hazır. Bir daha dönsene kanka. Bir daha dön. At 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 at. 2-3 tane kill var. Priest kesersin Malis'i. Önüne doğru git. Şu birli DB'li patlat. En sağda okçu var. Ona da koşabilirsin.
Abi HB15 de vuruyor yalnız ha.
Geri bir boğula dönsene kanka.
Oh be.
Tara tara üstünü tara tara üstünü.
Kes kes hepsini kes.
Bana hazır bana at bana at bana tor. Gelen vursun kanka üstüme vursun. En sağdaki şuna koş. DB'li patlat.
Küçük malisi küçük malisi.
Fulledim fulledim bana bırak.
Görüyorum kanka.
Üstüne hazır üstüne birliğe vur birliğe vur. İkini adam sokma üstüne hazır. Şu birliğe vur şu birliğe yeni birliğe. Üstüne tor. Vur kanka koy. Vur koy patlat burayı. Fulledim.
Kanka bana koşuyorlar galiba.
Devam et Zebas. Zebas yeni birliğe yeni birliğe. Patlat. Aynı Z'den. Magenin üstüne koş. Magenin üstüne koş bir. Mono'ya koşsana. Mono'ya koş.
Sağ, evet, sağ içine abi.
İptal bana koş bana koş bana koş hep beraber. Yürü önüne tor. Vur çitin üstüne. Vur çitin üstüne. Yeni birliği patlat DB'li. Gökhan tepeye gidebilir miyiz? En sola en sola Gökhan. Demin ki öldüğümüz yer.
Gerideyim ben geri.
Muazza hazır. Evet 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 evet. Evet. Gördüğün yere. Ağacın sonuna at tor. Vur oraya vur. Vur vur vur. Devam et devam et. Şimdi en sağına koşsan en şunlara koş şunlara koş şunlara koş. Yürü enlere yürü enlere yürü enlere yürü. Fulledim ben enlere yürü sen bırak. Ortaya hazır okçuların üstüne. Gök'e bir at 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 torlu patlat orayı.
Toplan dikkat et.
Abi gene tek ben attım sen devam et sen devam et sen devam et. Sen devam et. Sorun yok. Devam et. Z var Z var Z var sürekli.
Abi soldan hani bordo mavi. Devam aynen süper.
Devam et, devam et, devam et. İkinci destler bana hazır.
Evet abi.
At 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 yürü at. Ben durmuyorum kanka hiç. At tar at tar at tar. Bir geri geldim patlayacağım yoksa. Git Moz en sola en sola Moz en sola yürü.
Oğlum ikisi birden öldü abi.
Yürü makinelere yürü yürü devam et. Tor atla vur kanka varsa. İkisinde yok zaten. Bir Yahdo var. Yahdo yok maçko.
Devam devam devam. Arkanı görmüyorum. Hadi kendi dikkat.
1000 TL
Yürü yürü devam et devam et devam et. Torlu öne vur kanka vur kanka vur. Ya, benim
Vur düz vur düz vur düz vur abi.
Devam et devam et. Devam et.
Mage birlik var hazır.
Yürü kankam.
Hazır varsa.
Hazır. At at at.
Dur.
At vur boş vur boş vur boş. Elimi okçu düşürüyor. Mokur'u fullledim ben kanka sen koş. Devam et devam et devam et. Devam et.
Magen kürünü aldım.
Topla.
Bir daha arkaya dön, bir daha bana dön, bir daha bana dön, bir daha bana dön. Şu birliğe vursana.
Kanka yok yok des yok.
Üstümde.
Sol su var Mage dön sol suya.
Yavrum. Gel dön dön arkaya, tamam, dön arkaya dön fullledim. Üstümü beni geçme, beni geçme. Kafana tor. Vur kanka üstüne, vur üstüne vur, önemli değil. Ya tekli on.
Tamam devam.
Devam et, devam et, devam et. Destler bana hazır, bana koşsana, bana koş, bana koş, bana koş.
960 attım.
Bana koş.
Adam bizi AFK etti yemin ediyorum ya.
Oo,
Gel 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 yürü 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 birlik var yürü.
Yoko tam magenin kafaya.
Hazır.
Yoko atla.
At dur.
Vur yırt orayı, vur yırt, vur.
Baba Encer'da vurdum buraya devam et.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Bana koş, bana koş, birlik kes hemen. Fulle.
Kanka da elim düşüyor.
Devam et, devam et, devam et. Birlik var mı Göko?
Var.
Bir kanter at, bir kanter at. Gökhan tam ortaya hazır, atla. Torlu vur amına koyayım. Vur vur vur, yarılacak oranın yarısı. Vur vur devam et.
Oy.
Vur vur gözünün kafasında kal sadece. En sağ duvara koş, en sağ ağaca koş, ağaca koş, ağaca koş. Gökhan tut onu.
Mage'nin kafasından vur.
Tamam.
Mage'nin
Üstüne hazır, üstüne hazır. Fulledim, bıraktım. Devam et, main'e tek dön. Bir tur daha bana dön, bir tur daha arkandaki ilişki kessene, dön arkayı. Üstüne magelere, magelere bana hazır. At at at. Torlu vur buraya. Vur buraya, yıktık burayı.
Hazır.
Hemen duvarın arkasına geç. Fulledim. Şeyin arkasına geç, evin arkasına geç, evin arkasına geç. Main kapat.
Çıkma kafan kör.
Asas Parti, Asas Parti.
Ölme, ölme. Atma, atma, sakın atma. Dön birliğe.
Hazır.
Muaz'a hazır. Git biraz daha.
Hep durmayacaklar. Tekledi beni.
Muaz'a at kanka, at kapat, at kapat. Yetişemeyeceğim. Tor attım. Tut vur birini, tut vur birini.
10 atan 10 atan ölecek.
Yerdeki
Muaz'a
Ölecek o Eko'ya.
Şimdi tuttum.
çok gerideyiz bak ha dost.
Ya stres alırım bu arada.
Fakir gelmez. Çok ileride.
En soldaki şuna koşabiliyor musun kanka? Sen yakalayabilir misin? CC atarsan yakalarsın Malis.
Yok adamdan desi yok.
Abi biz burayı helak ettik yemin ediyorum ya.
Eserim ya.
Ya kürüsü tor.
Döndüyse gelin hacı. İyiyim.
Muaz kırmızı pelerin Malis.
Arkadan helak ettik yemin ediyorum orayı.
Muaz en sağ gör. Muaz en sağ gör. Muaz en sağ gör. Muaz en sağ. Taş.
Kanka çok
Abi yürüyorum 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 hazır.
Kanka sen nasıl?
Gör beni gör beni gör beni en hazır.
Mokara.
At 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 gel at gel at gel Z'ye bas Z'ye bas Z'ye bas Z'ye bas. Ay, üstüne Eko sağlı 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 vur.
Mokara tek don attım.
Güzel on abi. Sağdan tara sağdan tara.
Parti attım, rahat ol, rahat ol, rahat ol. Devam et, devam et.
Diğer kür atsam koş.
Tam bitti abi bura.
Şunu da kessene, şunu da kes Malis'i. Hazken hazır. Magi at, magi at, magi at, magi at, öne koş. At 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 koş direkt. Koş siz yap, kesersiniz orayı.